Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine birlikteyiz. Bugün sizlere nasıl pratik şekilde sütümüzden, paket sütümüzden yani pastörize sütümüzden ve hazır yoğurdumuzdan nasıl pratik şekilde beton gibi yoğurt yapabiliriz videosunda beraberiz. Evet, bununla birlikte tabii ki bir tenceremiz ve kaşıklı bir derecemiz veya kaşıksız bir derecemiz. Bugün size dereceli göstereceğim. Tabii ki sütümüz ve normal bir çarşıdan aldığımız, bir marketten aldığımız natural bir yoğurt olması yeterlidir arkadaşlar. Evet, sizin için direkt gözünüzün önünde bu şekilde açaraktan hep birlikte sütümüzü yapmaya, yoğurdumuzu yapmaya başlıyoruz. Bunu özellikle ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum ki arkadaşlar, ben yapıyorum olmuyor, ben ediyorum olmuyor, soruları olmasın neden diye özellikle gözünüzün önünde açıyorum ve hazır paket sütten özellikle bunu göstereyim size. %3 yağlı, görüyor musunuz? %3. Yani %1 olmaması gerek. Çünkü %1 olduğunda bayağı bir cıvık oluyor. O yüzden yağlı süt olursa daha kaliteli olur diye sizlere tavsiyem var. Ve ben bugün 5 kilodan yapacağım arkadaşlar size. Ha diyeceksiniz ki ne kadar, bunun yarısını da koyabilirsiniz. Bak burada ne yazıyor? 170 gram. Yani bir kahve fincanı veya bir çay bardağı yeterlidir arkadaşlar. Diyorum ya. Şöyle kesiyorum. Ve size yağını da göstereceğim arkadaşlar. Sütümüzün ne kadar yağlı olduğunu görmeniz amaçlı. Evet. Sütümüz o kadar yağlı ki üst taraflarında yağ birikmiş arkadaşlar. Hep birlikte size şimdi göstereceğim. Evet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle burasında bayağı bir yağ birikmiş. Hatta biraz sonra bunu da içine boşaltacağım. Çünkü ben ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli ve güzel ve kaymağı oluşacaktır. Evet. 3, 4. Ya bunun bir ölçeği yoktur arkadaşlar. 2 kilodan da yapabilirsiniz. 1 kilodan yapabilirsiniz. Hatta cam kavanozda yaparsanız daha sağlıklı, daha güzel oluyor. Size tavsiyem cam kavanozda yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. O üst yağını da alıyorum ki özellikle çok lezzetli ve yağlı bir yoğurdumuz olacak.
Evet. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz ve yaklaşık 42-43 derecede. Evet. Şimdi size şu gösteriyorum. Açıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu an normal oda sıcaklığında 20 derecelerinde sütümüz ve şimdi hep birlikte altını açmaya, sütümüzü ocağa koymaya gidiyoruz. Evet, sütümüzü aldık, ocağımıza koyuyoruz, altını yakıyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki püf noktamız sütümüzü altını açtıktan sonra altını kısaraktan bir 3-5 dakika kısık ateşte altını kaynatmadan, altını yakmadan, sütümüzü yakmadan kısık ateşte biraz kaynatıp içindeki su oranını biraz daha azaltmaktır arkadaşlar. Şimdi hep birlikte sütümüzün kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. Görüyor musunuz? Kaynıyor. Yaklaşık sütümüz 5 dakikada kaynadı. 6-7 dakikada belli altı kısık şekilde gördüğünüz gibi sütü kaynatıyorum ki içindeki su oranı azalıp yoğurt yaptığımız zaman daha katı bir hale gelsin diye bu sebepten dolayı kaynattıktan sonra altını kısık şekilde, yanmayacak şekilde altını kıstım. Şimdi tüpü kapatıyorum. Nerede? Ha, buldum. Kapattım arkadaşlar. Şimdi soğumaya alıyoruz. Gördüğünüz gibi ben size dereceyle de göstereyim. Evet, derecemiz burada. Şu an görüyor musunuz? Derecede çıkıyor. Kaç derece? 30, 35, 97. Gördüğünüz gibi 97 derecede arkadaşlar. 97 derecede. Şimdi ta ki bu sütümüzü böyle yaparaktan gördüğünüz gibi nasıl tutayım size? Şu şekilde. Ha, pardon. Öyle mi oluyor? 88 dereceye düştü. Evet. Şimdi sütümüz ta ki 42 derecelere kadar gelinceye kadar soğumaya da bekliyoruz. Hep birlikte beklemedeyiz. Lütfen aynısını uygulamalı şekilde yaparsanız, bana birçok mesaj geldi. Lastik gibi oluyor, sünger gibi oluyor, akıyor, deterjan gibi oluyor diyorlar. Bunun başlıca sebeplerinden birisi sütü ya çok sıcak ya çok soğuk verdiğinizden olabilir. Üçüncü etkense Sarma işlemini, yani mayalanma olayında iyi sarmamış olabilirsiniz. Bunu büyük bir temiz bir havlunun tencerenin içerisine sarıp ya da fırınınızın içerisinde bir 5-10 dakika ısıtıp fırınınızı içine de sürebilirsiniz. Bu şekilde bugün sizlere ben tencerenin içerisinde havluya sararaktan yapacağım ki doğal olarak birebir. Ben normalde burada kendi fırınımın içinde yapıyorum. Fırınımı açıyorum bir 5 dakika, geri kapatıyorum. Yoğurdum, sütümü koyuyorum. İçindeki ılık hava neticesinde bu şekilde çok rahat oluyor. Sütümüz gördüğünüz gibi, bak görüyor musunuz? 100 dereceden 102 derecelerden 95-94 dereceye kadar düştü. Hala da düşecek arkadaşlar. Çok güzel bir derece. Hem kaşık hem derece arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Çok ucuz bir şey. İnternette bulabilirsiniz 100-150 TL'ye, bilmiyorum ama ben burada bunu 50 liraya aldım. 50 liraya alsa 200 TL'ye denk geliyor. Bu kaşıklı, bir de kaşıksız olanı var. Tavsiye ediyoruz. Yoğurdumuzun, yani sütümüzün soğumasını bekliyoruz hep birlikte. Evet arkadaşlar, sütümüzü dinlendirdik. Sütümüzü dinlendirdik. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum ki size de gösterebileyim. Bakın 43 derece. Dur. Şöyle durdurayım derecesini. Karıştırayım. Evet. Şöyle 43 derece gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak 42'ye düştü. 43 derecede. Yani 42-43 derecede. Yani gördüğünüz gibi 42-43 derecede arkadaşlar. Sütümüzü özel derecede gösterdiğim için şöyle bir paket hazır mayamızı, yani normal, doğal, natural, gördüğünüz gibi şöyle karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Bak bu da oda sıcaklığında olacak. Bu ne kadarmış oda sıcaklığında? Hatta 27 derece gösteriyor arkadaşlar. Boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi gerçekten bu derece çok iyi. Ben bile kendim yaptığım zaman, parmağımı soktuğum zaman hafiften kaşındıracak şekilde olduğu zaman görüyorum. Elimi hafiften yakıyor, kaşındırıyor. Evet, sütümüzü boşaltınca 42 dereceye düştü. Ve şimdi bunu biraz karıştırdık. Karıştırdıktan sonra şimdi kalıplarımızın içerisine, yani ayran yoğurt yapacağımız kalıbımızın içerisine boşaltıyoruz.
Evet. Boşaltıyoruz. Ve kapağını güzelce ve yavaşça kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabımızın içerisine koyacağız. Güzelce altına tabii ki temiz bir bezimizi açıyoruz. Dediğim gibi oda sıcaklığında güzelce kapatıyoruz. Ve güzelce hava almayacak şekilde güzel büyük bir havlu ile gördüğünüz gibi bunu sarıyoruz. Ve şöyle arkadaşlar fırınımın, benim kendi fırınımın üstüne koyuyorum. Evet, fırınımızın üstüne koyduk. Minimum 6 saat ile 8-9 saat arasında bekleyip yoğurdumuzu hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık 12 saattir yaptığımız yoğurtları sizlerin gördüğünüz gibi bu şekilde önünde açıyorum ve tadına bakacağız. Evet, şimdi nasıl çıkacak hep birlikte göreceğiz. Of of, görüyor musunuz arkadaşlar? Taş gibi yoğurt. Şimdi biz bunu bir de dolaba koyduk mu bu ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Beton gibi yoğurt olur arkadaşlar. Bir de buna bakalım arkadaşlar. Evet, yoğurdun oluşum aşaması 6 saatten geçer arkadaşlar. Siz bunu 12 saatte tutabilirsiniz. Eğer tatlınızda yoğurt çok tatlı ise biraz ekşi olmasını istiyorsanız bir gün dışarıda bekletebilirsiniz. Bunda sıkıntı yoktur. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Evet. Şuna bakalım. Evet. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde. Bir de tadına bakalım arkadaşlar hep birlikte. Şöyle. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Kaşık duruyor. Şimdi bir de bu buzdolabına girdiği zaman böyle buz gibi olsa daha of. Lastiklenme yok, görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel arkadaşlar. Ne ekşi ne çok tatlı. Tam 10 numara. Dediğim gibi bu arada fırınımızı açtık. Mersin yöresinin mamul yani kereviç dediğimiz tatlımızı yaptık, pastamızı yaptık misafirlerimiz için. Bunu fırınımıza veriyoruz.
Dediğim gibi arkadaşlar, nerede olursanız olun, nerede olursanız olun. Şimdi bunun üzerindeki köpürük olması neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde olup da niye bu düz? Çünkü bu kapağı basmadığı için böyle dümdüz gözüküyor. Bu taşırdım, kapak iyice süte değdiği için görüyor musunuz? Süte kapak değmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sebepten dolayı bu daha değişik gözüküyor. Görüyor musunuz? Daha tam kapanmış, içinde hiç hava kalmamış. O yüzden bu böyle daha böyle sağlam oluyor. Bak bu da güzel olmuş ama bu taşmadığı için daha düz. Dediğim gibi arkadaşlar, nerede olursanız olun paket sütten de yoğurt yapabilirsiniz. Brezilya'dan, Sao Paulo'dan herkese selam olsun. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmuyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.